Küçük karga yavrusu. Şimdi seni de yedireceğiz. Sana da su içireceğiz. Sen bülbül gibi güzel değilsin diye seni yemeye hakkım yok mu? Çirkinsin. Ama marifet çirkini sevmekte değil mi? Güzeli herkes sever. Evet, karga yavrumuzu besliyoruz dediğimiz gibi. Her ne kadar şarkıda sever isen güzel sev, çekme çirkin derdini diyorlarsa da marifet çirkini sevmek. Gel benim çirkin kargam.